Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Muğla Dalaman'dayım. Buradan selamlar hepinize. Böyle bir bahçeden içeriye girdiğimde çok güzel begonviller karşılıyor. Burada benim kayınpederim ve kayınvalidem, babamla annem oturuyor. Onların çiçekleri var. Daha doğrusu baba daha çok meraklı ilgileniyor. Onları size böyle bir göstereyim istedim. Şöyle limon. Şu Yasemin, Arap Yasemin arkadaşlar. Bakın. Sukulentlere de meraklıdır baba. Şu ejder meyvesiydi galiba. Çıkartamadım. Şunları biraz önce ektim. <clears throat> Büyük bir anacın altındaydı. Bayağı bir güneşsiz kaldığı için böyle gölge bir yere öylesine bir ekildi. Babaya dedim rengini toparlayınca alırsın. Şurada da süsleri. Ne domatesler. Arkadaşlar bu Melisa çiçeği de deniliyor. Kolonya çiçeği deniyor. Parfüm kutusu deniliyor. Bu bitki arkadaşlar yani çok güzel çiçekleri var ama tamamen karanlıkta kokusunu verir. Yani harika bir aromatik bir kokusu var. Bakın, bayağı da büyümüş maşallah. Böyle arkadaşlar bunun kokusu yani bir kilometre öteye gider. Öyle bir yoğun kokusu var. Yani çok güzel yayıyor kokusunu. Ama ışık böyle ya el feneri bile tutsanız hemen böyle kokusunu kesiyor. Bu bizim vefakarlarımız. Klasik sukulentimiz. Şöyle babanın kaktüsü. Böyle sulama sistemi yapmış baba buraya.
Burada leş kaktüsü. Bunlar babanındı. Şurada da komşusununmuş. Biraz önce bana gösterdi. Şöyle sizlere de göstereyim. Mili, çilek kulağı. Şurada bir tane çilek kulağı var. Artık ağaç olmuş. Birazcık kötü olmaya başlamış. Bakın artık ağaç olmuş. Tavşan kulaklarına. Bu da çok değişik olmuş. Bakar mısınız? Burgu burgu. Yine leş kaktüsleri. Şimdi arkadaşlar şunu da göstermedim. Tabii arkayı da birlikte dolanalım. Şuraya falan da koymuş baba. Küçük küçük. Bakın şurada da var. Şu an saat 12 oldu. Acayip derecede sıcak. Biz de yola çıkacağız. Çıkamıyoruz. Bagaj kapağımız arıza yaptı. Eşim ona bakıyor. Böyle kullanılmayan bir havuz var. Yani kullanılması için bakımı, temizliği falan yapılması gerekiyor. Şurada kayısı ağacı var. Bir sürü yerlere dökülmüş.
Böyle burada da böyle sebze falan ekiyorlar. Sulama sistemi yapmışlar, çok güzel. Böyle nar ağaçları. Şu an evin bu tarafına fazla güneş vurmuyor ve toprak ve ağaç olduğu için şöyle bir serinlik var, çok güzel. Burası arkadaşlar Dalaman merkez çarşısına yürüme de gidilebilir ama bir 20 dakika yürünmesi gerekiyor. Arabayla 5 dakika bile değil. Geçen sene falan geldiğimizde böyle evler falan, yeni evler falan yapıyorlardı. Bu sene baya baya yapmışlar. Ondan önceki sene geldiğimizde tamamen boş boştu. Size bir de şunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Zaten buralarda yol kenarlarında falan böyle çok rahat yetişiyor var.
Biraz çarptır bakalım Emre ya. Hızlı kapat bakalım ne olacak.
Böyle bu binayı da yeni yapmışlar.
Anne denize gidelim mi babaannemle?
<laughs> Tamam.
Buralarda böyle koyunlar falan otluyordu. İnekler falan da bakıyorlar. Tavuklar bakıyorlar. Birazcık böyle köy havasında kalmış ama binalarla artık ne olur bilmem. Keşke dokusunu hiç bozmasa. Yeni yeni hep binalar. Yakında artık bu şu boşlukları falan bile buralarda da göremeyiz diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar dün Zeynep arkadaşımın evine gittim. <laughs> Videoya hatta sürpriz falan diye şey yaptım ama dayanamadım, bir dakika bile geçmeden söyledim. Bugün de hatta videoyu yayınlamadan önce söylüyorum. Onun videosunu da yarın muhtemelen koyacağım. Düzenlemedim. İlk bunu koyarım. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.